Her evde tartışmalar, çatışmalar, fikir ayrılıkları, kavgalar yaşanır. Yine her evde anne babalar eyvah çocuk bizim tartıştığımızı gördü, bundan acaba olumsuz etkilendi mi diye düşünür. Peki çocuklar bizim tartışmalarımızdan gerçekten olumsuz etkilenirler mi acaba? Eğer şimdi sayacağım 4 noktadan uzak duruyorsanız çocuğunuz bu tartışmalarınızdan en iyi şekilde derslerini cebine koyarak ayrılacaktır. Peki nedir bu 4 nokta? 1. Tartışmalarımızda kötü söz, küfür, hakaret olmamalı. 2. Tartışmalarımızda asla şiddet yer almamalı. 3. Çocuktan asla birimizin tarafını tutmasını istememeliyiz. Ve 4. Tartışmalarımızı mutlaka tatlıya bağlamalıyız ve tatlıya bağlandığını da çocuğa göstermeliyiz. Çocuklar o zaman şunu düşünecekler. Evet, anne babam fikir ayrılıkları yaşayabilir. Ama bir özürle, bir çiçekle, bir öpücükle, bir kucaklaşmayla bu fikir ayrılıkları tatlıya bağlanabilir diye düşünecek. Aksi takdirde şiddet varsa, hakaret varsa, sesler çok yükseliyorsa çocuk korkacak. Anne babasının artık birbirini sevmediğinden korkacak. Artık onların ayrılacağından korkacak. Ya da kendisini suçlu hissedecek, kendisini güvensiz hissedecek. Bunlar olsun istemeyiz değil mi? Lütfen şunu hiç unutmayın. Mutlu aile, iyi aile, hiç kavga etmeyen, hiç tartışmayan aile demek değildir. Tam tersi, fikir ayrılıkları karşısında birbirine saygı duyabilen, kavgaları demokratik ortamda çözümleyebilen aile iyi ailedir. Kavgalar, gürültüler hep yuvanızdan uzak olsun dileğiyle videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.